Evet değerli izleyiciler, kaldığımız yerde devam ediyoruz sohbetimize. Ee, insanlar sivil toplum deyince harflerinde anlıyorsa, o zaman bu, bunun bir tanımı olmalı. Yani e, bu tanıma göre nasıl bir sivil toplum olur? Ee, ne bileyim yani ne diyor, benim notlarım arasında var. Kavram esas olarak diyor, kavrama esas olan olarak örgütlülük diyor. Kendi kendine, kendi kendini üretme, devletten her alanda kopma, şiddete karşı olma, siyasal topluma olarak müdahil olma ve hiç karışmama. Yani e, kavramı bu ögeler esas alıyormuş. E, bireyin özgür olabilmesi için, yani to, e, sivil toplumun oluşması için bireyin özgür olması gerekiyor diyor. Katılımcı olması lazım. E, özgür bir iradeyle bu sivil topluma katılması gerekiyor. Yani birilerinin güdülemesi ya da zorlaması değil. O zaman diyor ki hak ve özgür olabilmesi için hak ve özgürlükler güvence altına alınmalı. Devletin baskısı son verilmelidir diyor. Mesela e, insanı itaate ve bağlılığa zorlayan cenah ve çevre baskısı da olmamalı diyor. Sivil toplum için. Özgür insan ekonomik bağımsızlığı ve toplumsal güvenceye kavuşmuş insandır diyor. Şimdi bu tanımlara baktığımız zaman, bu kavramları incelediğimiz zaman e, sivil toplumu nasıl tanımlayacağız? Yani hangi sivil toplum? Örneğin kooperatifler sivil toplum mu? Örneğin askeriye sivil toplum mu? Orada orada çıktı bir aklıma gelir. Ya da e, odalar sivil toplum mu? Ya da cemaatler, dini e, gruplar sivil toplum mu? Yani mesela ben e, biliyorum, e, örneğin sivil toplum diye bir kentte elliye yakın dernek bu dönem her gün açıklama yapıyordu. Şimdi hiç açıklama yapmıyor o dernek sivil toplum adına. O zaman bir kuruma karşılık açıklama yapıyor, ismini vermiyor. Bugün hiç yapmıyor. Yani bugün o kurum çok günlük gülistanlık mı oldu, her şey düzgün mü oldu bilmiyorum, bilemiyorum. Ya da e, dini bir otoritenin altında e, bir cemaatte yer alan e, bireyin ne kadar sivil toplumcu ya da değişik bir siyasi hareketin içinde olan gruplar var. İşte dernekler var, dergi çevreleri var. Onlar da giyiminden kuşamına, içtiği sigaradan, e, karşı cinsteki ilişkilerine kadar belirleyici olur. Öyle bir devletin içinde olan bir vatandaş hem özgürleşmiş bu devlet sivil toplum örgütünde oluyor. Yani nedir, nasıl olacak ki sivil toplum olsun?
Şimdi tabii bunun hakikaten cevabı biraz zor. Ee, ilk başta da ben biraz aslında buna vurgu yaptım. Yani sivil toplumdan ne anlaşılması gerektiği konusu tartışmalı bir konu. Ama genel olarak kabul edilen bir şey var. O da nedir? Devletin örgütsel ve işlevsel yapısı, işlevsel yapısı dışındaki bir alanı ifade ediyor. Dolayısıyla eğer bir taraftan bir devlet ile bir bağ varsa, şimdi mesela iktidar olmak isteyen bir örgüt sivil toplum örgütü müdür? Mesela siyasi partiler.
Bu bence tartışmalı bir şey. Çünkü iktidar olmak istiyor. Yani devleti yönetmek istiyor. Devletin yönetimine talipse bu ne kadar sivil toplum örgütü?
Hı hı.
Öbür taraftan da yani halk gücünü desteğini halktan alıyor. Yani sivil bir tarafı var. Bu, bu tartışmalı bir konu. Ama devletin meşru, yasal, örgütsel yapısı dışında ise, devletin yaptığı bir faaliyet değilse, bu, bu sivil toplum alanıdır. Ben en azından böyle olduğunu düşünüyorum. Bu bazen bazı e, örgütsel kurumlar, bazı kurumlar için veya bazı örgütler için çok net olmayabilir. Mesela Malatya Sanayi ve Ticaret Odası. Kimlerden oluşuyor? Sanayi ve tüccarlardan oluşuyor. Esnaftan oluşuyor, öyle değil mi? Bir sivil toplum örgütü mü? Evet. Resmi bir kuruluş mu? Ona da evet. Bir kamu kuruluşudur aslında. O barolar bir sivil toplum örgütü, çünkü avukatlar üye olabilir. Avukatlar da işte devlet memuru değildir. Ama baronun kendisi resmi bir kuruluştur aynı zamanda. Çok net değil.
Yarı resmi değil.
Yarı resmi gibi görünüyor.
Hı hı.
Ama bence işlevine bakmak lazım bu defa. İşlev olarak baro devlet adına mı hareket ediyor? Devletin verdiği bir hani devletin sesini mi seslendiriyor yoksa toplumun, sivil olanın sesini mi seslendiriyor? Tabipler odası için, baro için, işte odalar, borsalar için gibi. Dolayısıyla belki işlevine bakmak gerekiyor veya her ikisine beraber belki bakmak gerekiyor. Ama gönüllülük bence önemli bir ölçü. Ne kadar gönüllü olarak katılıyorsunuz? Hani sivil toplum örgütlerini halkın gönüllü kuruluşları diye tanımlıyoruz ya. Gönüllü olarak katılıyor musunuz? Gönüllü olarak kuruyor musunuz? Bir menfaat, gönüllü demek bir menfaat beklemeden, bir kar peşinde koşmadan, bir siyasal çıkar beklemeden belki. İçinde bulunduğunuz bir örgütlenme mi değil mi? Yoksa bir cemaat şunu, o biraz farklı bir şey. Yani siz ne kadar özgürce orada bulunuyorsunuz? Ne kadar özgür iradenizin bir yansıması olarak bir faaliyetin içerisinde yer alıyorsunuz? Ama zor. Sınırlarını çizmek zor.
Bu noktada hocam yani yine sizin alanınıza girecek bir şey söylemek istiyorum. Örneğin e, İnsan Yardım Vakfı, İ H A. Türkiye'ye sorarsanız e, bir sivil toplum örgütü. İsrail'e sorarsanız terörist örgüt. Şimdi bunu nasıl ayıracağız?
O,
Yani e, sivil toplum örgütü ulusal sınırlarla sınırlı mı?
evet. Şimdi o önemli bir konu çünkü uluslararası sistemde sorun yaratan bir konu. Onun ölçüsü var aslında. Şöyle bir ölçüsü var. Şimdi bu sivil toplum örgütü dediğimiz örgütler bir ülkede kuruluyorlar ve o ülkede faaliyette bulunuyorlar. Faaliyetleri dünyanın tamamına da yayılabiliyor.
Kurulduğu ülkedeki yasalara göre meşru mu değil mi? Meşru değilse sivil toplum örgütü değildir zaten. Hani biz illegal örgütleri, yasa dışı örgütleri sivil toplum örgütü gibi göremeyiz. Çünkü sivil toplum örgütlerinin yasallık sorunu vardır zaman zaman. Ama temelde hukuk kuralları içerisinde işleyen örgütlerden bahsediyoruz. Meşru yapılardan bahsediyoruz. Dolayısıyla Türkiye yasalarına göre meşru olan bir örgüt bir sivil toplum örgütüdür. Bunun tutum ve davranışlarından, faaliyetlerinden her devletin hoşnut olması da gerekmez. Birileri bunu bir sivil toplum örgütü değil, bir terör örgütü gibi tanımlayabilir. O onun tanımlaması. Bu, bu da başka bir sorun. Ve bu sivil toplum örgütlerinin belki de karşılaştıkları en önemli uluslararası sivil toplum örgütleri için konuşuyoruz. Ulusal, uluslararası düzeyde faaliyette bulunan sivil toplum örgütlerinin belki de karşılaştıkları en ciddi sorunlardan biri bu. Çünkü bu ülkede kuruluyor, meşru, gidiyor işte Filistin'de bir hizmet sunuyor, bir faaliyet yürütüyor. Orada birileri bunu gayrimeşru görebiliyor. Ee, biz mesela Yeşil Barış Örgütü veya Uluslararası Af Örgütü gibi örgütleri biz zamanında yasa dışı örgüt muamelesi yapıyor muyduk devlet olarak? Yapıyorduk. Oysa bunlar hani meşru örgütler olarak kabul ediliyor dünyanın birçok yerinde. Bugün biz de meşru kabul ediyoruz. O temel bir sorun olarak var. Dünyanın her yerinde de var.
Ama galiba dikkat edilirse işte az önce saydığımız örgütlenmeler aslında e, demokrasiye teşne olmayı isteyen, demokrasiyi güçlendirmeyi e, isteyen e, fakat demokrasiyi hazmedemeyen yerlerde gayrimeşru gibi görülen örgütlenmeler. Dolayısıyla bu da aslında sivil toplum örgütlerinin e, şeyler için, e, demokrasiler için ne kadar gerekli ve hayati bir öneme sahip olduğunu gösteriyor.
Demokratik olmayan yapılar için de ne kadar tehdit içerdiği.
Evet, aynı zamanda e, tersine çevrilirse öyle bir analitik yaklaşımda sergilenebilir. E, öte taraftan zaten e, gayrimeşru oluşumları sivil toplum örgütü gibi e, kabul etmek mümkün değil. Çünkü e, galiba e, hem mali denetim hem idari denetim var devletlerin bu sivil toplum örgütleri üzerinde. E, yılın belli aylarında e, hangi devletin içerisinde faaliyet gösteriyorlarsa o devlete karşı sorumluluklarını yerine getirmek babından e, hem e, bütçelerini gösteriyorlar hem de çalışma e, çizelgelerini e, devletin ilgili makamlarına gösteriyorlar. Dolayısıyla bu yönüyle e, legal olmak zorundalar zaten. E, bir başka husus da şu, sivil toplum örgütlenmeleri e, gerçekten de e, yarı e, özel bir statüye sahipler gibi. Çünkü doğrudan doğruya resmi bir kimliğe büründükleri zaman bu şeye muhatap oluyorlar. Yani iktidara muhatap oluyorlar. Etkinlik alanları daralmış oluyor.
Sivil kimliği kayboluyor.
Sivil kimliği kayboluyor. Yani bir, bir ideolojik hareketse belli bir ideolojik partiye entegre olmak zorunda kalabiliyor ya da başka bir şey.
Dolayısıyla bu, bu, burada bir özel alan inşa edilmesi lazım. O özel alan inşa edilirken de ipin ucu kaçabilir. E, bu kez de orada işte e, yasal olmayan bir takım şeylere e, muhatap olunabilir. Bu da sıkıntı. Dolayısıyla çok detaylı bir konu gibi görünüyor bu sivil toplum örgütlenmeleri. Ama galiba her ülkenin lokal e, e, şey algısı, devlet algısı ve e, birey algısı ya da geleneksel örgütlenme biçimleri de sivil toplum örgütlerinin doğasına işliyor. Yani mesela Türkiye toplumdaki, e, Türkiye'deki e, sivil toplum örgütlenmelerini işte geleneksel Osmanlı'dan, İslam dininden, ne bileyim Doğu toplumu olmaktan tamamen ayırmak mümkün gibi görünmüyor. E, e, çünkü bir zamanlar vakıf adı altında, ne bileyim e, işte dini örgütlenmeler adı altında e, şey yapan, faaliyet gösteren bazı e, şeyler, e, kuruluşlar e, modernleşen e, Türkiye'de belki sivil toplum örgütüne evrilmiş oluyor. E, ama başka bir toplumda, örneğin herhangi bir Avrupa ülkesinde ya da bir Afrika ülkesindeki sivil toplum örgütü de onun geleneksel e, yapısını ya da genetik e, zorlamalarının meydana getirdiği farklı bir tabiatı bürünebiliyor. Dolayısıyla sivil toplum örgütlerinin yapısını ele alırken biraz bu hani tarihi e, perspektifi de gözden uzak tutmamak gibi görünüyor. Ve bu bizim hani kafa karışıklığını e, yaratan temel etkenlerden bir tanesi de e, o e, devlete özgü e, gelenekler ve geçmişin, tarihin dayattığı bir takım e, işte günceli belirleyen ögeler gibi görünüyor. Az önce hani cemaatler falan dedik ya, o Türkiye'nin sosyolojisiyle ilgili bir şey gibi e, geliyor. Bilmiyorum Semine Hanım ne der bu konuda?
Yani sivil toplum örgütü deyince zaten hocam da demin ifade etti. Yani temel özelliği devletle bir çıkar yani, ilişkisinin olmayışıdır. Yani sivil toplum, yani bir baktığınızda işte diyelim Galatasaraylılar Derneği de yani bir sivil toplum örgütü olarak görünüyor ama sadece Galatasaraylılara, yani belli bir gruba hitap ediyor. Ben buradaki anahtar şeyin toplumsal fayda olduğunu düşünüyorum. Yani sivil toplum örgütleri bir probleme çözümler üretir, fikir geliştirir ve bunu politikacılara sunar ve uygulanması için baskı grupları oluşturur. Yani bu, burada da topluma hizmet edecek, yani topluma faydalı bir konuda. Yoksa hani o e, yelpazeyi genişlettiğimiz vakit bir Galatasaraylılar Derneği ya da bir işte hemşeri örgütleri e, vesaire kattığımızda evet o, e, sivil toplum örgütü ama e, hem sivil toplum örgütü diyebiliriz hem demeyebiliriz aslında. Böyle bir durum e, söz konusu. Yani o e, sivil toplum örgütünün toplum hani o vatandaş olarak bireyin topluma karşı sorumluluğunun yerine getirmesi gereken bir alan. Diyelim ben Semine Dengeşik olarak özgür bir e, birey olarak bu devletin bir yurttaşıyım. Ama ben e, topluma faydalı olacak bir çalışma e, içine girer ve yürütürsem o zaman da e, örgütlü bir insan olarak e, toplum için e, to, e, toplumda var olabilirim. O zaman e, benim tanımım biraz daha genişleyebiliyor. Anlatabildim mi bilemiyorum. Yani, e, yani birey, diyelim biz burada dört kişiyiz ve bir araya geldik, e, gönüllü bir çalışma yürütmeye karar verdik. Toplumsal bir fayda adına. Ben bir bireyim, Abdülkadir Bey ve sizler de birey, bir, ama bir araya geldiğimiz vakit durum e, farklılaşıyor ve değişiyor. Anlatabildim mi?
Orada tam Kanarya sevenler ya da ne bileyim Galatasaraylılar, bu sizin şeyinizin biraz önce olumsuz ifade ettiniz ama şimdi tam da olumlanıyor.
Hı hı.
Yani onlar da bir fayda için bir araya geliyorlar.
Ama bir kesimin faydası, ama bir kesimin faydası. Biz genel anlamda işte eğer bu ülkede yaşıyorsak bizi ilgilendiren, toplumun bir kesimini ya da ilgilendiren, diyelim tematik bir konuda bir araya geldik. Bir çevre örgütüyüz gördünüz ve biz çevre konusunda çalışma yürütüyoruz. Bu yürüttüğümüz bu çalışmanın sadece bu dördümüzü ilgilendirmediği ya da sadece bir kesimi ilgilendirmediği ortada. Yani e, bir e, genel anlamda bir topluluğu, daha geniş anlamda bir toplumsal fayda sağlıyorsa o zaman sivil toplum örgütü olarak algılayabiliriz.
Yani mesela Bulldog köpeklerini koruma kollama cemiyeti ya da İngiliz çimlerini tepeletmeme örgütü e, toplumsal menfaati makro düzeyde savunmak zorunda mı, yoksa aslında bu sivil toplum örgütlenmeleri ne kadar rigid, ne kadar sıra dışı olurlarsa olsunlar sonuçta birikmiş olan bir enerjiyi olumsuz e, olumsuz olmaktan çıkararak nötralize edip e, toplumda e, hani e, daha homojen, daha böyle aykırılıklarından arınmış e, bir konsensüsü inşa etme işleviyle de donanmış olmakta mıdır?
Hı hı. Hı hı.
Yani faydası makro bir projeye hizmet etmek değil de mikro düzeyde kalsa bile ona sivil toplum örgütü demeyecek miyiz, diyecek miyiz?
Ya aktif yurttaş aslında, yani aktif e, yurttaş da denilebilir. Yani sadece benim e, ya, ya da sivil toplum örgütünde hani yer alan bir kişinin kendi kişisel amaçları için değil de e, daha geniş anlamda, daha makro düzeyde sizin de ifade ettiğiniz gibi e, hedefler için bir araya gelmiş e, topluluk diye düşünebiliriz.
Yani tabii yani şöyle de bakmak lazım. Öyle sivil toplum örgütleri vardır ki hedefleri toplumun tamamını ilgilendirir. Ee, ulaşmak istedikleri bir takım hedefler vardır. Bu hedefler toplumun tamamı ile ilgili şeylerdir. Yani amaçları e, ve sonuçları itibariyle e, ülkenin tamamını kapsayacak şekilde şeyler olabilir. Ama öyle sivil toplum örgütleri de olabilir ki bu da bence sivil toplum örgütüdür. Sadece ne bileyim işte Mamure Köylü Kalkındırma Derneği diye bir dernek kurarsınız. E, gerçi köy değil, değil mi? Belde.
Ama o sadece mal ve kurumlara hitap eder.
O da bir sivil toplum girişimidir. Sonuçta orada da bir sivil toplum var, toplum var, toplumun
Devlet dışı bir örgütlenme var.
devlet örgütlerinin ama toplumun belli bir kesimine yöneliyor, belli bir kesimin çıkarlarına yöneliyor.
Evet. Hı hı.
Yine kar amacı güdülüyor. Orayı kalkındırma, geliştirme veya o köydeki yoksul insanlara yardım etme amaçlı olabilir. Bu onun sivil toplum olmadığı anlamına gelmiyor. Amaçları daha sınırlı olabilir ki dünyada da zaten baktığımızda işte yüz elli bin var Türkiye'de dedik. Gelişmiş ülkelerde bu oranlar çok yüksek. Ee, milyonlarla belki Türkiye gibi bir ülkeyi eğer alırsak nüfusu yetmiş milyon, seksen milyon olan bir ülkeyi alırsak belki sivil toplum örgütlenmesi dediğimiz örgütlerin sayısı işte milyonların üstündedir. bir milyon, iki milyondur belki. Bunların tamamının hepsinin amacı da ülkenin tamamına yönelik şeyler değildir. Bunların birçoğu dediğimiz gibi daha mikro düzeyde amaçlar elde etmeye çalışan hem yer olarak hem amaç olarak daha küçük şeyler peşinde koşan, çıkarlar elde etmeye çalışan ama toplumsal çıkarlardır bunlar.
Hı hı. Lokal örgütler.
Evet.
Hı hı.
Çoğu da böyledir.
Şey, şöyle düşünmek lazım.
Dünyada da böyledir yani.
Mesela Hasankeyf'i Koruma Derneği.
Hı hı.
Evet.
Yani çok Malatya olarak beni çok alakadar etmeyebilir ama sonuçta şey var.
Hayır, Hasan
Ya da kazıklar altın arama.
O bölgede yaşayan için. Evet.
Yani tabii.
engel olma. Hasankeyf bile şey olabilir. Hani bu ülkenin tamamının ortak bir kültürel mirasıdır gibi algılayabiliriz. Orada toplumsal fayda ülke düzeyine yayılır gibi görebiliriz. Ama daha lokal şeyler bile olabilir. Dediğim gibi bir köydeki yoksul çocukları giydirme. Sadece bu amaçla kurulan bir örgütlenme de bir sivil toplum inisiyatifidir. Evet, böyle düşünüyorum.
Yani bireyin kendi özgür iradesiyle kat, kurdukları her yapı sivil toplum örgütüdür diye tanımlamamıza geçiyor.
Evet. Evet, yani çok geniş olabilir, çok dar olabilir.
Doğru.
Toplumun tamamını kapsayabilir ve belli bir sınıfı, belli bir grubu, belli bir zümreyi, belli bir kişiyi, belli bir köyü, mezrayı, yaşlıları, ihtiyarları, Galatasaraylıları, Fenerbahçelileri kapsayabilir yani.
Yani bence de öyle olmalı çünkü yani ben hep somut şeyleri anlatmaktan E, hoşlanan bir adamım. Şimdi mesela insan dediğimiz zaman işte beyin, bir sürü organlar, morganlar, e, hepsi önemli, hepsi önemli ama bir kısmı çok göz önünde olduğu için e, daha e, görünürler. Bir kısmı çok göz önünde olmadığı için görünmezler ama onların sağlıksız olması da insan bünyesine zarar veriyor mu? Veriyor. Şimdi mesela tırnak. E, e, tırnaklarımız çok görünür şeyler değil. E, fakat e, sağlıklı bir tırnak bir eli güzelleştirir. Ama sağlıksız bir tırnak bir elin şahsında bütün vücudu çirkin de gösterebilir. Dolayısıyla sivil toplum örgütlerinin çok böyle Türkiye çapında ya da uluslararası sisteme entegre olmaları, e, çok e, inanılmaz düzeyde iş becermeleri filan e, e, bir sivil toplum olma şartı e, gibi görünmemeli bana göre. Yani bu Malatya'da herhangi bir mahallede o mahallenin e, herhangi bir e, tarihi eserini korumak için yan yana gelen on kişinin yaptığı işte e, sivil toplum e, örgütlenmesi olarak düşünülebilir, düşünülmesi gerekir. E, en nihayetinde e, bir, bir devletin e, daha demokratik bir hale gelmesi için topyekun bir e, hareket değil, çünkü o demokrasinin ruhuna aykırı, daha önce denendi, bir sürü şey olmadı. E, küçük küçük lokal düzeydeki e, şeylerle, fırça darbeleriyle o resim güzelleştirilebilir. E, katılıyorum.
Buradan şey yapalım, artık programımızın sonuna geldik, bitireceğim ama e, sivil toplumu konuştuk, sorunları da konuşmak gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çok kısa olmak kaydıyla satır başlarıyla e, sivil toplum alanın sorunları neler? Yani siz bizzat bu işi fiiliyat Malatya'da yürüten bir girişimcisiniz. Ne tür sorunlarla karşılaşıyorsunuz, ne tür zorluklarla karşı karşıyasınız?
Yani Küçük Millet Meclisi özelinde düşündüğümüz vakit ilk başlarken yaşadığımız en büyük sıkıntı bizim bu hani e, ikinci bölümde de değindiğimiz o nicelik ve nitelik e, konusu. Hep örgütlü bir toplum değiliz. Yani e, bizim S T K'lara üye olan e, kişilerin işte e, sayısı e, örgütlü bir toplum olmadığımızın göstergesi. En büyük sıkıntıyı zaten orada yaşadık. Ee, ikinci ve bence çok önemli bir konu hep e, bir kuşkuyla önce yaklaşıldı. Hep arka planımızda şey var, kimin kim var bunun arkasında? Bir S T K'ya girerken hep bu algımız var bizim. Bilinç düzeyinde olabilir ya da olmayabilir. Ee, çalışmanın arkasında kim var? Yani böyle bir kuşkucu e, yönümüz var. Ee, eğer hani bizden yanaysa iyi, hoş, güzel gidelim ama değilse gitmeyelim. Şimdi bu, bunu yıkmak çok kolay bir şey olmadı açıkçası. Ee, bu süreç işin içinde görüldü ve değiştirildi ve algı da değişti. Bu önemli bir adım. Bence çok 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 önemli bir adım. Bu çalışmanın hep oraya gelen sivil toplum ve gelen katılan kişilere ait olduğunu söyledik. Biz hakikaten de öyle. Yani ne bu çalışma benim şahsımın ya da herhangi bir merkezin ya da ne bileyim. E, bu, bu çalışma sadece bu kentin. Bu kentte yaşayan aslında herkesin. E, bu, bu algıları eğer biz kırabilirsek toplum olarak e, zannediyorum biraz daha ilerleme olur.
Bu konuda Ama ben şunu söyleyeyim, yani gelişmişlik düzeyinin yükselmesi böyle ışınlanma gibi falan olmuyor. Bu bir kültür meselesi. Bir durumdan öteki duruma geçmek, bir refleksi kenara bırakıp yeni bir refleks kazanmak, en alt düzeydeki, en böyle kültürle alakası olmayan, vasıfsız bir insanın bile sokağa çıktığı zaman belli bir aydınlanma içine girmesiyle mümkün olur. Yani bununla ilgili de bir şey anlatayım, yaşanmış bir olay. Onunla da ben kendime ait şeyi bitireyim sohbeti. Erzurum'da ışıkta, kırmızı ışıkta adamın biri gelmiş, ötekinin arkadan pat diye vurmuş. Ondan sonra polis gelmiş, niye vurdun adama demiş. E demiş ben kırmızı ışıkta duracağını nereden bileyim? Şimdi yani ışık koyuyorsunuz, kırmızı ışıkta arabaların durması gerekiyor. Onunla ilgili bir gösterge şeyi var, sistematiği var. O sistematiği o adama kabul ettirmediğiniz ve o caddedeki sürücüye benimsetmediğiniz sürece istediğiniz kadar demokrasi götürün vesaire. Ailenin içine bile girmediği sürece e, demokrasi, o demokrasiden hayır gelmez. İşte bunu yapacak olan da tek tek mahalle mahalle, ev ev e, bu sivil toplum kuruluşları diye düşünüyorum.
Evet, yani temel sorun olarak ben de iki noktanın altını belki çiz, çizeyim e, diyeyim. Bunlardan birincisi şu, yani bizde toplum olarak örgütlenme alışkanlığı düşük. Bu yansıyor. Sivil toplumda bir örgütlenme olayıdır. Bizim geleneksel olarak bu alışkanlığımız yok. Bunu kazanmamız gerekiyor. Böyle bir sorun yaşıyoruz diye düşünüyorum. İkincisi, yine bu toplumsal değerlerimizle ilgili bizde hani devlet babadır, devlet her şeydir, devlet işte her şeyi verir, devletten beklenir. Sivil toplum örgütleri de halen devletten bir şeyler bekliyor. Bundan vazgeçmemiz gerekiyor. Sivil toplum örgütlerinin bu anlayışı da terk etmesi gerekiyor. Benim gördüğüm çok önemli bir zaaf bu Türkiye'de.
Önemli bir nokta. Evet.
Çünkü seven de ölüyor da aynı zamanda. <laughs>
<laughs> Sivil olmuyor. Yani, yani devleti bir şekilde işin bir tarafına koyduğunuzda sivil olmuyor artık.
Çünkü hep emir komuta zinciriyle e, bir geleneğimiz var.
Böyle bir şeyimiz var. Yani bu, bu temel, bundan vazgeçmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, biraz da devletin dinamizminde yok mu? Yani tüm devlet anlayışlarında biraz öyle değil mi? Yani güçlü bir devlet.
E devlet var zaten. Hani biz devlet orada duruyor. Devlet zayıf olsun şu bu da demiyoruz. Sivil toplum güçlensin diyoruz. Güçlenirken devleti hesaba katmaması gerekiyor. O zaman güçlenmez. O devlet zaten var.
Şöyle bir sonra e, verileri vereyim. Türkiye ve dünyada bu iş nasıl diye. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir buçuk milyonmuş bu rakam. İngiltere'de sekiz yüz yetmiş bin, Fransa'da sekiz yüz bin, Almanya'da ise altı yüz bin faal sivil toplum kuruluşu bulunuyormuş. E, biz daha yüz elli binlerden e, bahsediyoruz.
Hı hı.
E, sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz dokuz milyar dolar harcanıyormuş. E, Almanya'da kırk dokuz milyar dolar, Fransa'da kırk iki milyar dolarmış. Gönüllülerin yetişkin nüfustaki oranı Norveç'te yüzde elli ikiymiş. İşte bizde yüzde on nokta bir miydi?
Hı hı. Evet.
Yaklaşık bizim e, oranlar çok yukarıda, bizlerde ise çok gerilerde.
Evet.
Sivil toplum örgütlerinin sayı e, nicel olarak büyüklükleri anlamında bunları söylemek lazım. Yine e, benim notlarım arasında sivil toplum anlamında sorunlarıyla ilgili e, hep şey çıkıyor, yani güçlü devlet çıkıyor, e, zayıf sivil toplum anlayışı. E, bir de sivil toplum örgütleri arasında işbirliği alanının zayıflığı olarak tanımlıyor akademisyenler bunu. Diyor ki sivil toplum örgütleri de birbirleriyle ilişkileri çok
Hı hı.
Rekabet de var aralarında.
değil. Hı hı.
Yani zaafın, zayıflığın bir nedeni olur.
Evet.
Rakip görüyorlar birbirlerini ve rakip görüyorlar.
Evet. Maddi kaynak yetersizliği çok ciddi anlam taşıyormuş.
Evet.
Merkezde güçlü, taşrada zayıf sivil toplum ikilemi, bölgesel eşitsizlik. Bu biraz daha İstanbul, Ankara gibi kentlerde farklı, buralarda biraz daha zor. Sivil toplum ve cinsiyet eşitsizliği de söz konusuymuş orada.
Evet.
Bir de sizin şikayetiniz var, görün, görünürlük sorunu.
Kadınların ilgisi daha az.
Yani basının ya da göstermemesi bu ciddi anlamda sorun olarak teşkil ediyormuş sivil toplum örgütleri.
Evet. Yeterince ilgi göstermiş. Hı hı.
Bugün de programımızın sonuna geldik. Katıldığınız için teşekkürlerimi ileteyim. Ee, güzel bir sohbetti, hoş bir sohbetti. Ee, umarım e, sevgili Ferman Hocam yarın doktora gidiyor, filmleri sağlam çıkar. Önümüzdeki hafta Ferman Hoca ile birlikte yürütürsünüz. Ben de sağlam bir şekilde emaneti iade ederim kendisine diye düşünüyorum.
Biz de kendisine selam gönderiyoruz. Bir an önce Allah'tan acil şifalar diliyoruz.
Evet.
Evet, aynı şekilde.
Evet değerli izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Burada programımızı kapatırken hepinize iyi geceler diliyorum. Gözünüz ve gönlünüz daima güneşte olsun.